Alya'yı sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim cümlesi, 39. bölümün duygusal tonunu baştan belirleyen en güçlü mesaj olarak tanıtımda öne çıkıyor. Bu söz, karakterlerin ilişkilerinde geri dönüşü olmayan bir dönemece sürüklendiğini ve özellikle ana karakterin artık duygularını saklamadan, açık bir şekilde mücadeleye hazır olduğunu gösteriyor. Tanıtımda kullanılan gergin atmosfer, arka plandaki yoğun duygu geçişleriyle birleşerek izleyiciye hem umut hem de kaygı hissettiriyor. Alya'nın etrafında gelişen olaylar, bölümde çok daha kritik bir rol oynayacak gibi duruyor. Onun için verilen bu kararlı mücadele, hikayede yeni çatışmaların ve yüzleşmelerin kapısını aralıyor. Özellikle rakipler, aile baskısı veya geçmişten gelen sırlar gibi unsurların bölümün temposunu artıracağı hissediliyor. Tanıtımda kısa ama etkili sahneler, karakterlerin duygusal yaralarını, kırılma noktalarını ve karar anlarını yansıtıyor. 39. bölüm, aşkın pes etmeyen yönünü, fedakarlığı ve bağlılığı merkezine alarak izleyiciye güçlü bir dramatik yoğunluk vaat ediyor. Bu tanıtım, ilişkilerin nereye evrileceğine dair büyük soru işaretleri bırakarak bölümün merak duygusunu en üst seviyeye çıkarıyor.